Arkadaşlar, benim şu anda bir tane kızım olacak. Şöyle size kendimi göstereyim. Bir ayağa kalkayım şöyle. Birazdan benim kızım olacak. Adını da Aleyna koyacağım. Sonra da onu yüzme kursuna başlatacağım. Yani öyle tam istiyorum. O zaman ben hemen geliyorum. Merhaba herkese. Ben Aleyna. Bugün yüzme kursuna başlayacağım. Yani bugün dedim, yarın. O zaman yarın yüzme kursunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüzme havuzum bu ve de ben şimdi buradan atlayacağım. Evet. 1, 2, 3. Atladım arkadaşlar. Ben böyle yüzüyorum. Hem de çok eğleniyorum. Böyle de yüzeyim birazcık. Evet arkadaşlar, çok eğlendim. Evet arkadaşlar, birazdan alışverişe gideceğiz ve de ben farklı farklı kıyafetler deneyeceğim. Evet, yani birazdan dediğim yarın, o zaman yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bu kıyafeti seçtim. Ve de ben de birazdan yüzme kursuna başlayacağım kızım gibi. Evet, yani yarın yüzme kursuna gideceğim. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi anneme yüzme öğreteceğim. Evet, annem de hemen geliyor. Evet, havuzumuz yine aynı havuz. Ve de annem de geldi mayosunu giyip. Allah. Hop, atladım. Birazcık havuz küçük geldi bana ama ben en iyisi şöyle bir yüzeyim. Evet. Hop, döndüm. Yüzmek çok iyi geldi arkadaşlar. Evet, birazdan yani yarın da köpek sahiplenelim mi arkadaşlar? Belki köpeğimiz hamile olur. Evet, çok minik köpekleri çok seviyorum çünkü o zaman hemen yarın görüşüyoruz. Evet arkadaşlar, sahiplendiğimiz köpek ise Hov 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 hov. Yo, dursan bir yakalayamıyorum seni. Evet, hov hov. Evet arkadaşlar, şu anda köpeğimiz bir gündür hep yatıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ise veterinere gideceğiz. İnşallah bir şey yoktur köpeğimin.
Evet, burada ben çalışıyorum. Evet, köpeğinizi mi getireceksiniz? Tamam. Şu anda boştuk. O zaman yarın gelebilirsiniz. Evet, bize anlatılan köpek herhalde sizsiniz. Sizi bir muayene edeyim. Şuradan stetoskopumla. Evet. Evet, sonuç çıktı. Sonuç, siz hamilesiniz. Evet. Hemen şöyle geçiyorum. Köpecik, siz orada durun. Evet. Şimdi böyle bu taraf buraya geldim. Allah. Bir oturamadım. Evet. Şimdi sizi doğurtuyorum. Evet, bir 300'ünüz oldu. Evet, hemen onlara duş aldırmalıyız. Köpecik, senin duşun bitmedi mi? Hadi çık artık. Hiv hiv. Hiv. Hiv hiv. Hiv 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 hiv. Hiv hiv. Yum, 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 yum. Evet minik yavrular, duşunuzu alın. Evet, birazcık da şuradan sabun alalım. Heh. Evet, şimdi kurulanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eski kıyafetim. Evet, benim çocuğum Aleyna hastalandı arkadaşlar. Onun için doktora gitmemiz lazım. Ben birazcık daha köpekle vedalaşayım. Evet arkadaşlar, şu anda hastanedeyiz. Aleyna da yanımda oturuyor. Şöyle göstereyim. Evet. Şu anda Aleyna konuşmak istemiyor. Hastaneye geldik. O yüzden ben birazcık ona dergi okuyacağım biraz sonra. Evet arkadaşlar. Buradan dergimizi alalım. Hop. Dergimizi aldık. Evet kızım, o kıyafetten de alırız ama biraz sonra alırız. Hem zaten senin sıran geldi. Aleyna, gelir misin? Evet, doktor çağırıyor.
Evet Aleyna, şimdi seni muayene edeceğim. Evet Aleyna, hemen stetoskopumu alıp geleceğim ve de şu peruğu çıkartacağım çünkü stetoskopu takamıyorum. Evet Aleyna, geldim şimdi. Seni dinleyeceğim stetoskopumdan, yani kalbini. Siz gider misiniz? İçeri müşteri almıyorum. Evet Aleyna, bu harf ne? T. Şuradan en miniğinden sordum. Evet. Bu harf ne? T. Bravo, bildin. Evet, şurada T vardı. Gözükmüyor mu? Olsun. Şimdi de bir de elini röntgenini çekelim. Röntgenin sonucu kötü çıktı. O zaman ben senin kolunu alçıya alıyorum. Evet. Evet, alçıya gerek yokmuş arkadaşlar. Doktor öyle söyledi. İndi. Ama şimdi sıra annemde. Annemin de birazcık ayağı acıyordu da ben annemin yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda benim ayağım kırıldı. Evet arkadaşlar, ayağımı şu anda yere basıyorum ama şu anda çok acıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ayağımı kaldırdım. Şimdi daha rahat hissediyorum. Evet arkadaşlar. Vlog çekiyordum. Başta söylemeyi unuttum ama şimdi vlogumuzun sonuna geldik. Evet, o yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bu kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.